Kazanmatik kanalına hoş geldiniz arkadaşlar tekrar. FTX TR'nin başlatmış olduğu bir etkinlik var. Biz buna katılacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle buraya geliyorsunuz. Aşağıya bıraktığım link üstünden üye oluyorsunuz. Daha sonra hesaplar bölümüne geliyorsunuz. Buradan KYC'nizi yapıyorsunuz. Hemen kimliğiniz zaten onaylanıyor 5 dakika içinde. Daha sonra yapmanız gerekenler çok kolay arkadaşlar. Cüzdan bölümünden para yatırmaya basıyorsunuz. Ziraat Bankası, Akbank, Fibabank ve Vakıfbank'tan 7/24 zaten işlem sağlanabiliyor. Bunlardan eğer biri varsa sizde hani daha kolay olur sizin için. Para hemen 10 dakikada hesaba geliyor. 110 lira para atıyorsunuz. 110 TL. Hani normalde 100 TL de siz 110 TL atın. 10 lira fazladan. Ne olur ne olmaz. Daha sonra geliyorsunuz piyasalar bölümünden. Hemen buradan TRX'i buluyorsunuz. Size göstereceğim. Buradan o 100 TL ile sadece bir kere alım satım yapıyorsunuz. Buradan hemen alım satımı yapıyor. Buradan bir kere alıyorsunuz. 100 liralık TRX. Geri geliyorsunuz, buradan hemen satıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar hemen cüzdana geliyoruz. Cüzdan bölümünden TR'ye çekmeye basıyoruz. Hemen buradan arkadaşlar paramızı geri hesabımıza çekiyoruz. Bu kadar kolay. FTX TR size bir bayram harçlığı veriyor. Buna katılmanızı istiyorum. Aşağıya bıraktığım link üstünden referanstan üye olup bana da abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere.